İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Bugün stüdyodayız ve çok değerli bir konuğumuzla birlikteyiz. Sevgili seyirciler, hepinizin malumu, daha doğrusu ilgilenenlerin malumu 1 Nisan Pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Kongresi yapılacak. İşte o Merkez İlçe Kongresi'ndeki adaylardan birisiyle Doktor Mehmet Ali Çiçek konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ramazan Bey.
Evet, çok yıllardır tanışıyoruz, görüşüyoruz ve geçtiğimiz günlerde siyasetle yakinen artık ilgilenip adaylığınızı duyunca biz de gerçekten böylesi insanların da siyasete girmesi, siyaset yapması açısından sevindik işin açıkçası.
İlgilenmeye başladık, evet. Çok teşekkürler.
Ve bugün de konuk edelim, neden siyasete girdiğinizden başlayarak biraz konuşalım istedik. Buyurun Mehmet Ali Bey.
Ramazan Bey, çok teşekkür ederim. Öncelikle benimle ilgili düşüncelerinizi paylaştığınız için. Neden siyaset? Yaşamın kendisi zaten siyaset.
Evet.
Bir sade vatandaş olarak da, bir seçmen olarak da, bir partinin üyesi olarak da zaten siyasetin içindesiniz. Televizyon izlerken de siyasetle ilgileniyorsunuz.
Evet.
Radyo dinlerken de siyasetle ilgileniyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz. Kendi çapınızda görüşleriniz oluyor, dostlarınızla paylaşıyorsunuz. Zaten siyasetin içindesiniz. Ama bu süreçte bir de şunu gördüm ben. Bir takım unsurların, bir takım aktörlerin siyasette elini taşın altına sokması gerekiyor. Bunun gerekliliği nedir? Her partide, her sivil toplum örgütünde de bu böyledir. Saygı ve sevgi çemberini oluşturamazsanız eğer, sonuçta siyasi bir takım çekişmelerin kurbanı oluyor bazı ideolojiler. O anlamda siyasete girişimizin nedeni bu oldu ve çok da güzel olmuş. Yaklaşık olarak 2 yıldır CHP'nin üyesiyim. Tabii memuriyette biliyorsunuz olmadı.
Olmadı tabii. Evet.
Ve sonuçta 11 Şubat'ta sonuçlanan delege seçimlerinde de aktif rol aldım ve ondan sonra da gelişen bir takım süreç, parti içindeki dengeler Adaylığımı gerektirdi ve şu anda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Adayım diyorsun.
Hı hı.
Peki çevre derken yakın aileden başlayarak, yakın dostlardan başlayarak var mıydı onlardan artık? Mehmet Ali Bey gir. Şöyle ilçe başkanlığından başla diye. Bu yönde telkinler veya size bu şekilde anlatanlar, söyleyenler, istekler oldu mu?
Elbette. Şimdi aileden daha ziyade sosyal çevre bu konuda çok etkili.
Evet.
Çevrenizdeki her türlü sanatsal, folklorik çevrelerin size bir telkin oluyor. Diyor ki Mehmet Ali Bey artık girin.
Hmm.
Yani bir yerden başlayın. Aynı biraz önce sizin söylediğiniz gibi sizin bu siyasette bir aktör olarak varlığınız bir takım şeyler kazandırabilir. Ve bu anlamda bir takım telkinler oldu. Ancak ben siyasete girerken özellikle onu söylemek zorundayım. Eşime çok teşekkür ediyorum buradan. Kendisiyle konuştum. Kendisinden izin alarak girdim.
Tabii. Rızasını aldınız.
Bu şeyi
İzin demeyelim de rızası.
rızasını alarak girdim.
Evet.
Tabii bir takım şartlarla yani o rızayı alabildik.
Verildi. Evet.
En azından bizi ihmal etmeyeceksin değil mi? Çocukları ihmal etmeyeceksin değil mi?
Tabii.
Elbette edilmeyecek. Bakın bir insanın 24 saat siyaseti düşünmesi ve siyaseti yaşaması mümkün değil.
Değil.
Var mı? Var, evet. 24 saat siyasetle yaşayan insanlar var. Ama bu siyaseten de tehlikeli bir durum. Neden? Bakın bir insanın sanat ayağı olmazsa, sosyal ayağı olmazsa, kişisel tatmin ayağı olmazsa
Ben söyleyeyim, körelir.
körelir.
Evet.
Ve siyasette de o körelmenin yarattığı yanlışlarda boğulmaya başlar.
Olumsuzluklar, negatifler.
Aynen öyle. Evet, negatifi doğru algılamaya başlarsınız.
Evet.
İşte siyasette bizim belki de misyonumuz bu olmalı. Yani yaşamın içinde olan birisi olarak siyaset yapmak.
Evet.
Güzel sanatları takip ederek, spor yaparak, bir işte taraftar olduğunuz takımı folklor oynayarak elbette yani şu anda hiç kimse benden işte pazartesi, salı, çarşamba yaptığımız çalışmaları bırakacağımı beklemesin.
Sizin alanınız folklora devam ederek, evet. Evet.
Onlar benim yaşantımın bir enerjisi her şeyden önce ben bunu yapacağım.
Evet.
İlçe başkanı olsam da yapacağım. Siyasete devam etsem de etmesem de sürekli bu benim yaşamın parçası.
Peki giriş şeyi bu. Bir girizgah oldu bu tabii ki.
Hı hı.
Peki şimdi 2 yıldır üyesisiniz ve mutlak surette siyaset takip ederken önce CHP'yi takip ediyorsunuz.
Evet, evet.
Ve yerel anlamda önce Balıkesir'i takip ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Sonra tabii ki akşam haberleri açtığınızda işte Kılıçdaroğlu, Gürsel Tekin neler söyledi bakıyorsunuz.
Kesinlikle.
Balıkesir. Balıkesir'deki geçtiğimiz yıl işte il bazında yaşanan olaylar var, olumsuzluklar var, kayyuma kadar giden olaylar var. Bir şöyle bir çok kısa bir değerlendirme yapın isterseniz ve size seçimden sonra ne olacak diye sonuna doğru programın neler yapmayı düşünüyorsunuz diye onları da soracağım. Şöyle bir fotoğraf çekin isterseniz
O zaman biraz öz eleştiri kabul edilebilecek bir takım söylemlerle başlayayım. Kırsalda dolaşırken, kentte dolaşırken, gezerken insanlarla iletişim kurduğunuzda alternatif olarak CHP'yi öneriyorsunuz tabii ki. Yani niye CHP'ye oy vermiyorsun? İşte AKP'den bir takım şikayetler geliyor. O zaman diyorsunuz ki bir alternatif var CHP. Canım siz önce kendinizi düzeltin. Önce kendinizi düzeltin.
diyorlar.
Şimdi bu algıyı ortadan kaldırmanın bir tek yolu var. Bu partide sevgiyi ve saygıyı egemen kılacaksınız.
Evet.
Birinci şart bu.
Evet.
Ve en önemli içselleştirmemiz gereken şey de demokratik olgunluk bakın. Şimdi demokratik olgunluğa sahip olmayan kişilerin sevgi ve saygıyı hakim kılabilmesi mümkün değildir. Bu ne demektir? Seçime girersiniz ve çok da güzel bir yarış. Sonuçta kaybedebilirsiniz. Kaybettiğiniz zaman eğer siz kişisel egolarınızın esiri oluyor iseniz zaten partili değilsiniz.
<laughs> Evet, doğru.
Ve ben bu seçim sürecindeki arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve göreceksiniz CHP'de çok farklı rüzgarlar esiyor şu anda. Hatta şöyle söyleyebilirim. Bugün daha Kemal kardeşimin açıklaması sırasında 4 tane adayımız vardı. Bunu da
Ben onu söyleyecektim. Bütün adaylar birlikte açıklıyorsunuz. Bu özellikle bunun üzerinde duruluyor galiba. Birlikte
hayır, yani birlikte açıklamak değil.
kendiliğinden mi gelişiyor?
Şimdi şöyle oluyor bakın, Yaşar bu partinin bir neferi ve nasıl olmayayım tabii ki.
Evci. Evet. Ben nasıl olmayayım orada diyorsunuz, öyle mi?
Yani bu Hakan bu partinin bir neferi, ilçe başkanı yapan bir insan.
Evet.
Kemal kardeşim avukat, 25 yaşında, zımba gibi bir delikanlı.
Genç.
Genç, bu partinin bir neferi. Bu ilçe başkanlığı için adaylığını açıklayacak ve ben orada olmayacağım. Ha, Yaşar kardeşimin açıklamasında olamadım özel nedenlerden dolayı ama o benim açıklamama geldi. Çok teşekkür ediyorum ve katılamadığım için de özür diliyorum burada medyanın önünde. Ama biz dördümüz de bu partinin ben daha iyi yaparım iddiasında olan insanlarıyız. Ve burada seçimi kazanan kişinin, kongreden sonra göreceksiniz, seçimi kazanan kişinin etrafında tek bir yumruk gibi birleşecektir bu insanlar.
Herkes birleşecek diyorsun.
Kesinlikle. Bunu eğer bu algıyı şu anda özümsememiş insanlar varsa onlar da ayıklanacaktır. Yani bu kadar basit. Çok radikal bir söylem belki ama ben merkezci, egosuna yenik düşen insanların bu partide artık yeri yok.
Evet.
Evet.
Olmamalı ya da.
Evet. Ben olmazsam CHP olmaz zihniyetinde olan insanlarla işimiz olmaz diyorsunuz.
Olmaz. Ben olmaz. Aynen. Olmamalı. Olmamalı. Yani bu geçmişten şimdi geçmişi <clears throat> unutarak ya da yok sayarak geleceğinizi oluşturamazsınız. Geçmişten ders almadan geleceği doğru yapılandıramazsınız. Biz bu geçmişte yaşananlardan ders almak zorundayız. Genel merkezde yaşananlar, Balıkesir örgütünde yaşananlar.
Evet.
Ya sonuçta bugün gelinen noktada eğer 4 aday seçimlerden önce bu birlikteliği sağlayabildiyse, seçimlerden sonra da bunun sözünü verdiyse herkesin saygı duyması gerekiyor. Artık bizim içeride harcayacak enerjimiz olmamalı.
Evet.
Bütün enerjimizi dışarıya dönük olarak harcamak zorundayız.
Ve son 2 yıl içinde içeride çok enerji harcandığını gözlemledik.
Harcandı maalesef. Maalesef.
Siz de katılıyorsunuz ona.
Maalesef. Ama artık bu dönem bitti.
Evet. Evet.
Çünkü yanlış anlaşılmasını istemiyorum ama partide delege ağalığı bitti. Yani feodalite bitti artık partide.
Evet.
Şu andaki 384 tane delegenin profilini size söyleyeyim. Aklı başında, birikimli, bilinçli ve hiçbir zaman siyasi iradesini bir ipoteğe teslim edecek yapıda delegeler değil.
Kimsenin etkisinde kalmaz diyorsunuz.
Kesinlikle kalmazlar.
Yani o telkinler işte arayıp işte şöyle yapalım, topluca böyle yapalımlar yok diyorsun.
Asla.
Bu delegeler yapmaz diyorsun.
Olsa bile, bu tür telkinler olsa bile bu delegelerin <clears throat> buna kesinlikle imkan vereceğini düşünmüyorum.
Çok demokratik bir seçim olacak diyorsunuz yani.
Kesinlikle. Zaten bu demokratik seçimin temelleri delege seçimlerinde atıldı.
Evet.
Burada sanıyorum sizin programınızdaydı. Muzaffer Bey'in, Sayın Başkan'ın söylediği bir olay vardı.
Evet.
Demişti ki ve bunu da gururla söyledi. Adnan Menderes'te bir kişiyi ben yazdıramadım dedi. Ben zorladım, yazdıramadım. Önce üzüldüm, kırıldım, sonra da gurur duydum dedi bununla.
Dedi evet.
İşte demokratik yapılanma budur. İşte o delege seçimlerinin sonucunda gelinen bu kongre öncesi hava tamamen sevgi, saygı, karşılıklı dayanışma. Bakın bir sinerjidir. Şöyle düşünün. Hakan kardeşim kazanabilir, Yaşar kardeşim kazanabilir, Kemal kardeşim kazanabilir. Ve ben 4 tane adayız. 4 tane aday 1 artı 1 artı 1 artı 1 eşittir 4 insan etmiyor. 6 insan ediyor, 7 insan ediyor, 8 insan ediyor. Ayrı beyinlerin oluşturduğu bir sinerjiyi düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Eğer biz bunu kongreden sonra eğer birlikteliğe yansıtabilirsek, o birlikteliği sağlayabilirsek Balıkesir Örgütü Türkiye'de ses getirecek bir yapıya sahip olur.
Evet. Bu da tabii ki birçok şeye yansır. Özellikle önümüzdeki seçimlere yansır diyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
2010, bakın burada merkez ilçe seçimlerinde seçilecek yönetim 2014 yerel yönetimlerinde yerel yönetimlerini yönetecek olan yönetimdir. İl başkanlığı hemen arkasından zaten seçilecek ve il başkanlığı ile birlikte, ilçeleriyle birlikte bu seçimleri yönetecek olan bu seçimlerde oluşacak kadrolardır.
Yapılacak, evet.
Daha sonra genel seçimler var.
15'te.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Bu süreçte bu örgüt, aynen bu görev yapacak.
Örgüt görev yapacak. Bu seçilen örgüt görev yapacak.
Seçilen örgüt görev yapacak. Ve şunun da bilinmesini istiyorum. Seçilen örgüt aslında, yani şu anda merkez ilçeye seçilecek olan başkan ve 16 yönetim kurulu üyesi tek başına çok da anlam ifade etmiyor. Şimdi Ramazan Bey, ortaya koyun genel merkezi. Onun dışına işte MYK'sını, parti meclisini, halkalar oluşturalım isterseniz.
Evet.
Bir ile geldik, Balıkesir ili. Merkez il yönetimi. Arkasında merkez ilçe yönetimi, ikinci halka. Üçüncü halkada ne var biliyor musunuz? Delegasyon var. 384 tane. Onun sonun arkasında üyeler var. 3050 tane. Merkez ilçeden bahsediyorum. Onun arkasında da kocaman bir okyanus var.
Tamam.
Halk, seçmen. Eğer ilden devam eden bu süreçte halkalardan birisi koparsa okyanusa ulaşamazsınız. Onun için bu halkaların tamamının çok nitelikli kadrolardan oluşması ve çok iyi çalışması gerekiyor. Bizim görevimiz bu organizasyondur. Yoksa hiçbir ilçe başkanı şunu söyleyemez. Her düğüne gideceğim, her cenazede acısında yanında olacağım halkın. Yok böyle bir şey, olamazsınız.
Yetişemezsiniz.
Yetemezsiniz.
Evet.
Onun için kadrolarınızı buna yönlendirmeniz gerekiyor. O 384 delegasyon şu andan hazır olsunlar. Onların hepsine sesleniyorum. Eğer ben ilçe başkanı olursam rahatları kaçacak. Benimle beraber postallarını giymek zorundalar.
Evet. Belki de onlar da hazır öyle bir şeye.
İşte en güzel şey bu. Yani arkasından benim söyleyeceğim cümle buydu.
Evet.
Ve inanır mısınız, gittiğimiz her yerde delegasyonla konuştuğumuzda şöyle söylüyorlar. Ne zaman istediğinizde yapmadık. Ne zaman geldiniz seçim dışında da bizden bir şey istediniz. İşte artık bu gündeme gelmeli.
Yapın bir etkinlik, hemen biz de orada olalım diye.
Aynen. Ve tabii ki ve biz halkla bütünleşmeyi nasıl sağlayacağız?
Evet.
Delegasyon, üyeler ve arkada bir kocaman bir okyanus dedik. Bizim şu anda %26 oyumuz var. Balıkesir'de daha yüksek. Bu %26 oyu Türkiye genelinde eğer biz %40'lara çıkaramazsak asgariden iktidar olamamız mümkün değil. Ya bu ne demektir? Okyanustan pay alacaksınız kardeşim.
Bitti.
Okyanustan pay alabilmek için de bu halkaların tamamı çok iyi çalışmak zorunda.
Ve kopmamalı.
Kopmamalı.
Evet.
Bizim görevimiz bu organizasyonu sağlamak.
Peki siz aşağı yukarı 16 kişilik listeniz hemen hemen hazır. Nedir profil? Daha çok neye dikkat ettiniz arkadaşlarınızı oluştururken? Yakın çevrenizden mi yoksa bu işe gönül vermiş?
Öncelikle
Yani bir profilden biraz bahsedebiliriz.
şimdi bakın, bu bir Mehmet Ali Çiçek olayı değildir.
Evet.
Bu bir ekip olayı, bu bir takım olayı.
Doğru. Evet.
Ben birlikte yola çıktığımız arkadaşlara ki sayıları ilk çıkarken 10 arkadaşımızla yola çıktık. Bu daha sonra bu ekip sayısı arttı. Bu giderek artacak. Bu takım büyüyecek.
16'ya çıktı.
20, 120, 220, 520. Bu takım ne kadar nitelikli insan ile büyür ise o kadar da üretirsiniz.
Evet.
Bugün o 16 kişilik listeyi oluşturduğumda şunu söyledim ben delege arkadaşlarıma. Asla belki de oy vermeyi düşünmeyeceğiniz bir liste ile karşılaşacaksınız. Ne demek dediler. Önce bir şaşkınlık oldu. Tanımadığınız insanlar olacak. Artık bu partinin yeni yüzlere ihtiyacı var.
Ama delege herkesi tanıyamayabilir. O eskiden içinde olan, siyasetin içinde olanlar tanınır. Ama siz de diyorsunuz ki ben onlarla değil, yeni bir ekiple çıkıyorum.
Bakın bir şey daha var.
Buyurun.
384 delegenin katıldığım toplantılarda hep şunu soruyorum önce. İlk defa delege olanların ellerini görebilir miyim?
Epey vardı.
%80.
Oo, değişti.
384 delegenin 300'ü yeni.
Profil o delegasyonda da değişti.
Aynen, aynen. Bu bir coşku, bir heyecan getirdi partiye. Dolayısıyla o delegasyonun beklediği de zaten bu işi yapabilecek nitelikli ve yeni yüzler.
Peki eskiden hani ahbap çavuş ilişkisi içerisinde olan, yani işte dostlarını, işte Bahçelievler Mahallesi'nde bizim şunlar var, onları yazalım dönemi artık sona erdi diyorsunuz yani. Öyle bir şey yok diyorsunuz
Kesinlikle sana, kesinlikle. Bakın Bahçelievler'de bir toplantı yaptık biz. Bahçelievler üyeleri olarak. İl yönetimini de davet ettik. İl yönetimi de protokolde oturdular ve görüşlerini aktardılar. Mükemmel bir toplantıydı. 350 kişiyle yaptık Ramazan Bey toplantıyı.
toplantıyı.
Şelale Düğün Salonu'nda 350 kişiyle 8 Ocak günü toplantı yaptık. Ve o öyle bir rüzgar oluşturdu ki, üçünde de Adnan Menderes'te benzer bir toplantı yapılmıştı zaten. Oraya da katılmıştım ben. Bu rüzgar şuydu. Ya artık tabanın sesi dinleniyor. Yani birileri kapalı kapılar ardına geçip de 3-5 kişi hadi şu Bahçelievler listesini yapalım. Yok böyle bir şey.
Yok böyle bir şey. Çok eskilerden oluyordu ama canım, hep oluyor.
Çatır çatır oluyor. Öyle çok eskiler değil.
Hep öyle oluyor.
2 dönem önceden beri oluyor zaten.
Hadi ben çok eski diyeyim de bu günümüzdekiler alınmasın ama yani öyleydi, evet.
<laughs> Yani alınmasın diye. Böyleydi ama ya şimdi bunu tespit etmezseniz, bunu eğer inkar ederseniz o zaman zaten yanlış tespit.
Bir de delegelerin yeni olması çok önemli.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet. Ama bu şimdi o yeni delegelerin çoğu da mesela adayları da tanımıyor, yakından olabilir. Dolayısıyla sizin ilçe seçim kongresi o gün de çok önemli. Orada kendinizi tanıtacaksınız, anlatacaksınız.
Orada anlatacağız ama şöyle söyleyeyim. Ben 122 tane köy dolaştım.
Öyle mi? O merkeze.
Merkezdeki köyler.
Evet.
Artı şu anda Balıkesir merkezde Çeşitli nedenlerle yüz yüze görüşemedim, tanımadığım belki 15-20 tane delege var. Köylerden de her gittiğim köyde mutlaka ulaşmaya çalıştım ama yine de yüz yüze görüşemediğim 15-20 delege vardır. Toplayın 30. Demek ki ben 350 tane delegeyle yüz yüze konuştum.
Evet, 384 zaten tamamı.
Ve buna inanın hiç bıkmadan, hiç sıkılmadan biz kendimizi değil, özlediğimiz partiyi anlattık.
Evet.
Bu benle de olur, bensiz de olur ama böyle böyle bir parti olmalıdır. Lütfen partiye sahip çıkın dedik insanlara. Ve şunu istedik delegasyondan. Sakın ha, seçimler oldu köyünüze döndünüz. Bırakmayın. Benim çok esprili bir şeyim var bu konuda.
Buyurun.
Yaklaşımım var.
Buyurun.
Delegelere şunu söyledik hep. Dedik ki biz şu anda adaylar olarak size birer övendere veriyoruz. Övenderenin önünde, ucunda da bir nodul vardır biliyorsunuz.
Evet.
Bizi nodullayıp duracaksınız.
Dürteceksiniz ya.
Dürteceksiniz bizi. Yani biz çalışmıyorsak onu siz bize sağlayacaksınız.
Köylülerin anlayacağı dilden.
Yani <laughs> ama gerçekten bu böyle.
<laughs>
Çünkü çalışmaya hazır, dinamik bir delege profili var. Çalışmaya hazır, dinamik bir ilçe yönetimi olursa tadından yenmez açıkçası.
Evet. Şimdi bugün Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. İki gün kaldı diyebiliriz yani. Bugünü saymazsak Cuma, Cumartesi, Pazar günü olacak.
Hı.
Çok yaklaştı artık. Çalışmalarınız, o delegasyon bazında çalışmalarınız devam ediyor anladığım kadarıyla.
Devam ediyor tabii ki.
Evet. Bugün bir aday açıklamasında orada hep birlikte oldunuz. 4 kişi, 4 aday birlikte oldunuz.
Hı.
Şu saatten sonra artık aday da çıkmaz değil mi? 4.
Hayır, dörtte kalır.
Evet.
Tabii yılların politikacısı Demirel'in çok güzel bir sözü vardır.
Evet.
Der ki politikada 24 saat çok uzundur.
Çok uzundur. <laughs>
Yani bu 24 saat değil, daha 72 saatimiz var bizim ve bu süre içinde neler olacağını tabii ki öngörmek mümkün değil.
Evet, evet var epey. Evet.
Ama sadece kişisel öngörülerimizi söyleyebiliriz. O da 4 adayda kalır. Belki azalabilir bile, bilemiyorum.
Çekilen olabilir diyorsun.
Hayır, çekilenden ziyade şimdi işte dedik ya 24 saat çok uzun, neler olup neler gideceğini bilemiyoruz yani ama 4 adaylı bir seçim olacak gibi görünüyor.
Anladım, anladım.
Dinamik bir seçim olacak gibi görünüyor. Hiç kimse şunu düşünmesin. İşte çok adaylı olursa efendim kırılganlıklar olur. Tam tersine çok aday demek rekabet demektir. Rekabet kalite demektir. Ama demokratik olgunluğa tamamen uyarak ve onu içselleştirerek.
Bir kongre olacak diyorsunuz yani.
Kesinlikle.
Peki.
Kesinlikle.
Mehmet Ali Bey, teşekkür ediyoruz açıklamalarınız için ve programımıza da geldiğiniz için.
Dedim.
Size ve bütün partililerinize, adaylara tabii ki mutlaka başarılar diliyoruz.
Adaylara çok teşekkür ederim.
Güzel aktardığınız o Kavramda bir şey geçsin, kongre geçsin diliyoruz.
Hı hı. İnşallah.
Kolay gelsin diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Seçilirseniz seçimlerden sonra da yeni başkan olarak yine programlar yaparız veya diğer adaylar kim seçilirse.
İnşallah. İnşallah. Önemli olan şu Ramazan Bey, kim kazanırsa kazansın ama bu kongreyi CHP kazanacak.
Evet. Peki.
Bundan kimsenin kuşkusu olmasın.
Peki, son sözünüz de olsun.
Teşekkürler.
Tekrar teşekkürler.
Teşekkürler.
Sevgili seyirciler, pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Kongresi yapılacak. 4 adaylı ve 384 delegenin katılacağı bir seçim olacak. Biz de bugün adaylardan Doktor Mehmet Ali Çiçek'le birlikte olduk. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.